Evet, merhaba arkadaşlar. Alkoller ve eterler soru çözümüyle beraberiz. Bir ara verdik. Tekrardan başladık. Birinci sorumuza başlayalım. Alkoller ve eterler. Şöyle biraz küçültelim. Aşağıda ismi verilen monoalkolleri primer, sekonder, tersiyer şekilde sınıflandırmaların hangisi yanlış verilmiştir? Şöyle yapalım. Primer alkol dediğim zaman ben şöyle bir yazıyorum. Tepesine bir yuvarlak yapıyorum. Primer alkol. Yani bir tane R bağlı olacak. Kime bir tane R bağlı olacak? O H'ın bağlı olduğu karbona bir tane R. Demek ki burası da hidrojen, burası da hidrojen olacak. Primer alkol budur. Ya bunu çok iyi görmem lazım. O H'ın bağlı olduğu karbonda kaç hidrojenim var benim? iki hidrojenim var. Demek ki primer alkolde iki hidrojen veya bir karbon. Sen artık hangisini istersen onu alır, onu kullanırsın. Ama ben özellikle bu hidrojenlere dikkatini çekmek istiyorum. Ne diyorum bunlara? Sihirli hidrojen diyorum. Sen şimdi oradan diyeceksin ne sihri var? Sihirli hidrojen. Sihri şu. İki hidrojen olunca iki kez yükseltgenir. Anlatıcı soru çözümlerin devamında iki hidrojenin varsa primer alkol birinci yükseltgendiğinde aldehit, ikinci yükseltgendiğinde karboksilli asite dönüşecektir. Sekonder alkol dediğim şey O H'ın bağlı olduğu karbonda, şimdi O H geldi bu karbona bağlandı. Bunda bir hidrojen var, iki tane R var. Yani sihirli hidrojenim kaç tane benim burada? Bir tane var. Bakın bir tane sihirli hidrojenim var. Yanlış karaladık, şunu düzeltelim. Şöyle bir hidrojenim var. Bu hidrojen bir tane olduğuna göre sekonder alkol bir kez yükseltgenir. Yükseltgendiğinde keton oluşur. Geriye iki tane de neyim var benim? R değerim var. Onlar da karbon olacak. Tersiyer alkol dediğim zaman O H'ın bağlı olduğu karbonda, bunu uzun uzun bir sefer anlatalım. Sonra çok ayrıntıya girmeyiz. Kaç tane R var? üç tane R var bak. İsimlendirme R baz alınarak yapılmış. Yani kaç tane R var ona göre yapılıyor. Ama ben özellikle hidrojenlere vurgu yapıyorum. Hidrojenim yoksa bak burada R, R, R. Tersiyer alkolde hidrojen olmadığı için yükseltgenme tepkimesi vermiyor. Primer alkolde iki tane hidrojenim olduğu için iki kez yükseltgenme tepkimesi verecek. Sekonderde bir tane hidrojenim olduğu için bir kez verecek. Şimdi bunu durduracaksın burada. Bak iyi dinle beni. Burada durduracaksın. Bunu tek tek not edeceksin. Primer alkol bir kez yükseltgendi. Ok yapıyorum. Üzerine O yapıyorum. Aldehit oluşur.
Aldehit bir kez yükseltgendi, karboksilli asit oluşur. O zaman geri geldiğim zaman karboksili asit indirgendiği zaman ne oluşacak? Aldehit. Aldehit indirgendiği zaman ne olacak? Primer alkol. Yani aldehitler hem yükseltgenebiliyor hem indirgenebiliyor. Yani hem yükseltgendir hem indirgendir. Sekonder alkol yükseltgendiği zaman keton oluşur. Keton indirgendiği zaman sekonder alkol oluşur. Tersiyer alkoller bu tepkimeyi vermiyor. Çok önemlidir. Burayı durdur, notlarını al. Tersiyer alkol yükseltgenme tepkimesi vermez. Buyurun tek tek adım adım bakalım. iki bütanol. iki bütanol dediğim şey bak bir, iki, üç, dört. ikide O H olacak. A şıkkı için konuşuyorum. O H'ın olduğu şu karbonda bir tane hidrojenim var. Şöyle yapalım. Bir hidrojenim var. Demek ki bir hidrojen olduğuna göre şöyle yapalım şunu. Bir hidrojen olduğuna göre sekonder alkoldür. A şıkkı doğru oldu. ikiye bakıyorum. iki metil iki bütanol. B şıkkı için konuşuyorum. Bütan dediğine göre dört karbonum olacak. ikide bir tane metilim olacak. iki bütanol dediğine göre iki tane de ikide de O H'ım olacak. Şimdi bakıyorum O H'ın bağlı olduğu karbonda hiç hidrojenim kalmamış. Tersiyer alkol diyor. Doğrudur. C şıkkını şuraya yapalım. iki iki dimetil bir bütanol. bir bütanol dediğine göre bir, iki, üç, dört. Buraya da bir tane O H bağlıyorum. iki iki dimetil. Şuraya şuraya metillerimi bağlıyorum. Ama O H'ın bağlı olduğu karbon benim için önemli. Burada bir tane hidrojen, burada bir tane hidrojen, iki hidrojenim olduğu için primer alkoldür. Bu da doğrudur. iki propanol. Bakalım D şıkkını buraya yapalım. bir, iki, üç. Propan üç demek. Buraya O H'ı bağlamışım ve bu ortada olduğu için bir hidrojeni var. Bir tane olduğuna göre buna da ben ne diyeceğim? Sekonder diyeceğim. Bu da doğrudur. E şıkkına bir göz atalım. Ne var E şıkkında? iki metil. E şıkkını şuraya yapıyorum. E şıkkını iki metil iki propanol. iki propanol şu. O H'ın burada. ikide de C H üç'üm var. iki metil iki propanol budur. O H'ın bağlı olduğu karbon burası. Bunun yapısında hiç hidrojen olmadığı için ters yerdir. Primer dediği için yanlış oldu. Doğru cevabım E şıkkıydı. Baya bir zaman oldu bu soruya harcadığımız ama rica ediyorum durdur bunu net anla. Buyurun ikinci sorudayız. Propan triol. Triol dediğim şey üç tane O H'ım olacak. Bak bir, iki, üç. Her birinde bir tane O H olacak. Diyebilirsin ki üç tane var anladım. üç tane O H'ım var. Üçünün ayrı ayrı olduğunu nereden biliyorum? Üçü ayrı ayrı olmak zorunda. Çünkü aynı karbona birden fazla O H bağlandığı an alkol değil bu.
Alkol değil. O zaman propantriol, triol üç tane C H iki, C H, C H iki. Okuyorum. Yaygın adı glikoldür. Yanlış oldu. Bunun yaygın adı gliserindir veya gliseroldür. Önemlidir. Not edeceksin. Bu arada glikol dediğim şeyi de not edelim. İki tane karbon olacak. Her birinde ne olacak? Birer tane O H. Yani bu glikol dediğim şey dioldür. Bu gliserin dediğim şey trioldür. İkisi de nedir? Polialkoldür. Hatta şunu söyleyelim. Glikol dediğim madde antifriz maddesi olarak kullanılır. Bunları not edeceksin. Gliserin ve gliserol dediğim şey kozmetikte kullanılır. M E P kitabının notlarıdır bunlar. Bir de patlayıcı yapımında kullanılır. Yani mesela T N G dediğim şey trinitrogliserindir. T N T trinitrotoluendir. Nitrolar patlayıcıdır. Yani nitro gördüğüm yerde veya daha doğrusu azot gördüğüm yerde azot. Ya gübre yapımı vardır ya patlayıcı yapımı vardır. Patlayıcı veya gübre yapımı. Devam edelim. Kapalı formülü C üç H altı yanlış oldu. H sekiz tanedir. üç, üç, altı, iki de buradan. Mesela şu üç tane. Buradan da üç tane hidrojeni var. iki tane de bu arada var. Sekonder ve primer alkol özelliği gösterir. Doğrudur. Doğruyu sorduğuna göre yalnız üç diyeceğim. Baştakiler şunlar primer alkoldür. Bu da primer alkoldür. Şu aradaki sekonder alkoldür. İkinci sorumun cevabı A şıkkı oldu. Buyurun üçe bakalım. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi iki metil iki propanol bileşiğinin izomerisi değildir? Şimdi bak arkadaşım şuna dikkat edeceksin. Burada verilen şey şıkta da varsa kendisi yani izomer değildir. Yani kendisini getirip şıkka koyabilir. Yazdım bunu, iki propanol dediğine göre C, C, C. Buraya bir tane O H bağladım. C H üçlerim var. Burada da H'ım var. Adı ne bunun? iki metil, iki metil. Şunu düzeltelim. Şuraya iki tane C H üç olacağım. Numaralandırdığımı varsayalım. bir, iki, üç. ikide bir tane metilim var. Bağlı grup. Bu ne oldu? Metil. iki propanol budur. Bunun izomerisi değildir. Bakalım tersiyer bütil alkol. Cevap bu direkt. Çünkü bunun adı zaten tersiyer bütil alkoldür. Kendisini vermiş. Burada I U P A C adını vermiş. Burada yaygın adını vermiş veya özel adını vermiş. Buna dikkat edeceğim. Cevabım A oldu. Diğerlerine bakalım. Şimdi burada kaç karbonum var benim? dört karbonum var. dört karbonlu olması gerekir diğerlerinin. Ya alkol olacak ya da eter olacak. Etoksi iki karbon, etan iki karbon olur. Metil bir karbon, propil üç karbon et olur. Bütan dört karbon olur. Sekonder bütil alkol olur. dört karbonlu. Tek tek bunları kendinde kontrol edebilirsin. Buyurun. dörde bakıyorum. <clears throat> X'e bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Mesela buradaki sekonder alkoldür. Sekonder alkol. Hatta ismi şudur. Eğer bana isim sorarsa sekonder bütil alkoldür. Eğer I U P A C adını sorarsa bunun iki propan, pardon bütan olacak bu. iki bütanol. O kadar çok kullanıyoruz ki bunları artık. iki bütanol. Hatta şöyle yapıyorlar. Bütan bu da I U P A C'tır. iki ol. Bunların hepsi bunun adıdır. Alkollerde ne var? Hidrojen bağı var. Hidrojen bağı. Hidrojen bağı olduğu için nedir? Kaynama noktası beklenenden daha yüksektir. Uçuculuğu azdır. Suyla her oranda çözünür küçük olanları. Bu nedir? Eterdir. Eterde hidrojen bağı yok. Hidrojen bağı olmadığı için uçucudur. Buna bağlı olarak kaynama noktası da nedir? Düşüktür. Şimdi bakalım. Aynı basınçta X'in kaynaması Y'den fazladır. Doğru. Alkolünki daha fazla. X ve Y birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Doğru. Alkol, ezberleyeceksin bunu. Eterle fonksiyonel grup izomerisidir. Y yükseltgenme tepkimesi vermez. Doğru. Y ancak çok ayrıntı olabilir. Biri kalkar der ki dostum yanmaya ne diyorsun? Yanma bir yükseltgenme değil midir? Evet, yanma bir yükseltgenmedir. Yanma tepkimesi verir. Kesinlikle demediği için yani ben şıkları bir gözden geçiriyorum. Y bileşiği simetrik eterdir. Evet, R'lerim aynı ise sağlı sollu simetrik eterdir. X bileşiğinin yaygın adı izobütil alkoldür. Yanlış olmuş. Biz yaygın adı ne dedik? Sekonder bütil alkoldür. Yaygın adım. Şurada sekonder. Peki bu şıkta verilen şey nedir? X bileşiğinin yaygın adı izobütil. İzobütil şudur. C H üç, C H, C H iki, C H üç. Bu izobütildir. Notlarını alacaksın bunu. Yani bunun tabii ki sistematik anlatımı çok daha kalıcı olur beyinde. Hani tahtada görsen bunun böyle görsel hafızana çok daha güzel atabilirsin. İzobütile bir tane O H bağladığında izobütil ne olur? Alkol olur. Hatta primer alkoldür bu. Ya burada mesela bu dördüncü soruda hem sekonder bütil alkol hem izobütil alkol var. İkisini güzelce kodlaman lazım derim. Buyurun geçelim. Beşinci sorudayız. Ne var elimizde? sıfır virgül dört mol monoalkolden on dört virgül sekiz gram basit eter elde edilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bu problemli sorularda <laughs> cümle problem diye başladık. Genelde öğrenciler biraz sıkıntı yaşıyorlar. Problem ediyorlar. Şöyle yapalım. Monoalkolden basit eter. Basit eter nedir? R, O, R. Aslında şöyle olacak. R, O, H, Tepkimeye girecek. R O R artı H iki O. Bunun tepkimesi budur. iki mol. Hatta H iki S O dört yani asidik ortamda olacak. yüz kırk derece. Önemli mi bu? Bilirsen rahat edersin. Hatta ders anlatırken şöyle yapıyorum. Çoğunlukla öğrenci arkadaşlar bilirler. dört var burada. Eterin adını yazdığım zaman ben bir, iki, üç, dört. dört harf var. yüz kırk derece. Çünkü bunun bir de yüz yetmişi var. Sorularda illaki karşınıza çıkar. yüz yetmiş derece olursa H iki S O dört oldu. Bir de yüz yetmiş derece oldu. Yine alkol var. Burada da alken elde edeceğiz. Notlarını al. Durdur burada. Durdur burada. Alkolden, yani elimde alkol var. Alkolden alken eldesi var. Bir de alkolden nedir bu? Alkoldür. Alkolden eter eldesi var. Çok dikkatli olacağız. Şimdi bunun sıfır virgül dört molünden buradan ne elde edilmiş? on dört virgül sekiz gram. Şimdi katsayılara bir baktım. Tabii biraz işlem var. ikiye bir ise, yani iki mole bir mol oluyorsa bunun katsayısı iki olduğu için bunun iki mol tepkimeye girdiği yerden bundan bir mol oluşur. sıfır virgül dört mol girdiği yerde bundan da sıfır virgül iki mol oluşur. O zaman sıfır virgül iki mol eterim ne olacak? on dört virgül sekiz gram olacak. onla çarptım. iki molüm ne olacak? yüz kırk sekiz gram olacak. bir molüm ne olacak? yetmiş dört gram olacak. bir mol eter yetmiş dört gram. yetmiş dörtten on altıyı çıkarıyorum. Geliyorum buraya, eterim burada. yetmiş dört, on altı çıkardım. on dörtten altı sekiz, altıdan bir elli sekiz gram. iki tane R elli sekiz grammış. Bir tane R ne oldu? yirmi dokuz gram. E, R dediğim şey, R dediğim şey C N H iki N artı birdir. Bu ne olmuş? yirmi dokuz. İşlemini yaparsan R'nin iki olduğunu bulursun buradan. R N iki ise benim kullandığım alkol C iki H beş O H'tır. Elde ettiğim eter C iki H beş O C iki H beş. Eğer biraz karıştırdıysan bir durdur, ekranı güzelce izle, sonra tekrar baştan dinle. Kullanılan alkol etanoldür, doğru. Eterin adı metoksietandır, yanlış. Sağlı sollu etoksietan olacak. Etoksi yazalım bunu. Etoksietan. Oluşan eter iki metil bir propanol ile izomerdir diyor bana şimdi. Bakalım iki metilde bir karbon, propanolda üç karbon, toplam dört karbon. E benim eterimde de dört karbon vardır. Doğrudur. Cevabım ne oldu? bir ve üç oldu. Biraz işlemli soru, yer kapladı. Bence durdurup bakın eğer sıkıntı yaşıyorsanız. Buyurun altıncı sorudayım.
Kapalı formülü aynı olan X ve Y bileşiklerinin formülü C üç H sekiz O'dur. Yani şöyle diyorum. C N H iki N artı iki O, bu kapalı formül kime aittir? Alkol, yani doymuş mono alkol veya eterdir. Doymuş mono alkol veya eterdir. X'in molekülleri arasında hidrojen bağı yaparken Y molekülleri arasında hidrojen bağı yoktur. Buna göre X ve Y bileşikleri için, yani o zaman X ne olmak zorunda? Alkol olacak. üç karbonlu. Y ne olacak? Eter olacak. Moleküller arasında hidrojen bağı yokmuş. Bakalım hemen. X bileşiği K M N O dört ile yükseltgenme tepkimesi verir. Doğrudur bu. Çünkü alkoller yükseltgenme tepkimesi verir. Primer veya sekonder fark etmez. Y'nin IUPAC adı metoksietandır. üç karbonlu eterim şudur. C H üç O C iki H beş. Başka da bir şey yazamam. İzomeri, yani eter izomeri yok. Alkol izomeri var. Küçük olanı oksi olarak alkoksi dediğimiz şekilde yazıyoruz. Fazla olanı zincir kabul ediyoruz. Zincirin burası metoksi etan doğrudur. X ve Y birbirinin yapı izomerisidir. Doğrudur. Evet, bir, iki, üç oldu altının cevabı. Buyurun yedinci soruda sekizdeyiz. <clears throat> yedi atlıyorduk. Buyurun yedi. Aşağıda verilen bileşik çiftlerinden hangisi birbirinin izomerisi değildir? İşin doğrusu şöyle yapacaksın. Aynı var mı? İlk odaklanacağım şey aynı olanlar var mı? Soru işareti koyacaksın. bir üç bütandiol, bir dört bütandiol izomerdir. Burada bir sorun yok. Çünkü bütan bütan konum izomerisi olmuş. iki metil bir bütanol, yani kaç karbonum var? bir karbon burada, dört karbon burada. iki pentanol izomerdir. Dietil, dietil eter dört karbonlu, bir bütanol dört karbonlu izomerdir. İzopropil metil eter. İzopropilde üç karbon var. Metilde bir, dört karbon, bir bütanol izomerdir. iki propanol üç karbon, izopropil alkol. Vay, çok güzel. iki propanol nedir? C, C, C. O H'ın burada, C H üçün burada, C H üçün burada, H burada. Bunun adı, IUPAC adı izopro, pro, iki propanoldur. Özür. Özel adı nedir bunun? İzopropil alkoldür. Bunlar aynı olmuş. Aynı olanlar birbirinin izomeri olmaz. sekizdeyiz. Buyurun bakalım. iki karbonum burada. dört karbonum da burada. Toplam kaç karbonum var benim? altı karbon. altı karbonun neyi var elimde? Eterim var. Kapalı formülü eterlerin eğer farklı bir durum yoksa, yani ikili üçlü bağ başka bir grup bağlı değilse C N H iki N artı iki O'dur. Kapalı formülleri bu. Tek tek sayarsın, bu doğrudur. iki hegzanol bileşiğiyle I P izomerisidir. Doğru.
Molekül bir eter bileşiğidir. Doğru. Metalik sodyum ile tepkimeye girerek H iki gazı açığa çıkarır. Bu yanlış. Kaynama sıcaklığı aynı molekül ağırlığına sahip bir hegzanol bileşiğinin kaynamasından daha düşüktür. Doğru. Yani kaynama noktası dediğim şey alkol büyüktür eter. Şimdi bu D şıkkına bir vurgu yapalım. D şıkkında yeni müfredatta ders kitabında yok. M E B'in Anadolu Lisesi kitabında yok. Fen Lisesi kitabında olabilir ama sınavda sorumlu olmayacağız. Mantığım şu. Eğer bir organik bileşiğin O H grubu içeriyorsa bu O H grubu sodyum veya potasyum gibi çok aktif metallerle tepkime verir ve hidrojen gazı açığa çıkartır. O zaman bunu kim verir? Alkol verir. Eter vermez. Eğer benim fonksiyonel grubum C O H'sa, C O H grubum varsa sodyum, potasyum bu tepkimeyi verir. Aynı zamanda kalsiyum, magnezyum, çinko gibi metallerle de tepkimeye girer. H iki gazı açığa çıkartır. Demek ki C O H grubum çok daha aktif bir grup. Yani asit sonuçta nötr. O H alkoldür, nötrdür. Bu asittir. Alkoller sadece çok aktif olanlarla verir. Şöyle yapalım. Daha bir netleşsin. Bunlar çok çok aktif olanlar. Bunlar asidin, asidin etkisiyle tepkime veriyorlar. O zaman sodyum, potasyum her şekilde tepkime verir. Kalsiyum, magnezyum, çinko asit olması gerekir. Evet, bu soruyu da geçelim. Buyurun. Son sorumuz. Genel formülü C N H iki N artı iki olan bileşiğin sıfır sıfır iki molü bir virgül iki gramdır. Şimdi buna bakarak şunu söyleyebiliriz. Elimdeki madde ne olabilir? Ya alkoldür ya da eterdir. Peki sıfır sıfır iki mol buysa iki molü ne olmak zorunda? yüz yirmi gram. E peki bir molü ne olacak bunun? altmış gram. Elimde altmış gram var. Şöyle yapacaksın. on iki N hesapladım bunu. C N H iki N artı iki O. on iki ile çarptım, on iki N oldu. Artı iki N artı iki artı on altı eşittir altmış. N buradan kaç çıktı? üç çıktı. Yani C üç H sekiz O oldu elimdeki bileşik. Ya alkol olacak ya eter olacak. Etil iki karbon, metil bir karbon, eter olur. Bu aradığım formüle sahip. iki propanol üç karbon olur. iki metil bir karbon, iki propanol üç karbon. E dört karbon yaptı. Böyle bir şey olmaz. üç karbonlu olmalıydı. Doğru cevabım D şıkkı oldu. Evet değerli arkadaşlar, çok çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.